T Y T'ye hazırlanıyorsunuz ve önünüzde o kocaman konu listesi. İnsanın gözü korkuyor değil mi? Nereden başlasam, neye öncelik versem diye düşünüyorsunuz. Ama merak etmeyin. Elimizde son on yılın sınav verilerine dayanan size özel bir stratejik harita var.
Evet, işte milyon dolarlık soru bu. Binlerce öğrenci tam olarak bunu merak ediyor. Ama doğru verilerle bu karmaşayı, bu soru işaretini çok net bir plana dönüştürebiliriz. Ve en değerli şey olan zamanınızı en verimli şekilde kullanmanızı sağlayabiliriz. Bizim çözümümüz tahminlere değil, tamamen gerçek sınav verilerine dayanıyor. Yaptığımız bu analiz, T Y T'nin aslında ne kadar öngörülebilir olduğunu gözler önüne seriyor. Bize çabamızın yüzde seksenini getirecek o yüzde yirmilik kilit konuları tek tek gösteriyor.
Hadi o zaman başlayalım. Stratejimizin merkezinde sınavın en ağır topları, yani en yüksek ağırlığa sahip iki dersi var. Türkçe ve matematik. Bu iki ders puanınızın adeta omurgasını oluşturuyor.
Ve işte karşımızda ilk büyük gerçek. Paragraf soruları her yıl ama her yıl istisnasız bir şekilde tüm Türkçe testinin yarısından fazlasını oluşturuyor. Bakın son yıllarda bu sayı yirmi altı soruya kadar çıkmış ve asla yirminin altına düşmemiş. Bu inanılmaz bir tutarlılık demek. Yani veriler bize şunu söylüyor, paragraf bu sınavın demirbaşı. Yani değişmeyen, sarsılmaz temel taşı. Bu konuya hakim olmak sadece birkaç soru kazanmak anlamına gelmiyor. Türkçe'de başarılı olmanın ilk ve en önemli şartı bu. Şimdi matematiğe geçelim ve inanın bana burada da şaşırtıcı derecede benzer bir tablo var. Tıpkı Türkçedeki paragraf gibi problemler bölümü de ezici bir üstünlüğe sahip. Hatta bazı yıllar tam on üç soru gelmiş. Düşünsenize, testin neredeyse yarısı tek bir konudan. Biliyorum, problemler kelimesi bile bazen göz korkutucu olabiliyor. Ama şunu unutmayın, en zorlayıcı konu aynı zamanda en büyük fırsattır. Rakiplerinize gerçekten fark atacağınız yer işte tam olarak burası. Bu karşılaştırma enerjinizi nereye odaklamanız gerektiğini o kadar net gösteriyor ki, problemler, üslü köklü sayılar gibi konular her yıl istikrarlı bir şekilde soru getirirken, EBOK EKOK gibi bazı konular son yıllarda neredeyse hiç sorulmamış. Çalışma planınızı bu gerçeklere göre şekillendirmek size muazzam bir avantaj sağlayacak.
Geometride de aynı veri odaklı akıllı yaklaşımı sürdürüyoruz. Toplam on sorunun geldiği bu bölümde katı cisimler her yıl istisnasız iki soru getiriyor. Açılar ve üçgenler ile analitik geometride en güvenilir diğer konular. Peki bu ne anlama geliyor? Sadece bu üç konuya odaklanarak geometri sorularının yarısından fazlasını hedefleyebilirsiniz.
Şimdi de fen bilimlerine geçelim. Burada soru sayıları daha az olduğu için stratejik yaklaşım, yani hangi konulara öncelik vereceğinizi bilmek her şeyden daha önemli hale geliyor.
Fizikteki yedi soru için öncelik listemiz çok ama çok net. Isı ve sıcaklık, her yıl bir soru garantisiyle listenin en başında. Onu hemen hareket, kuvvet ve optik takip ediyor. Yani eğer zamanınız kısıtlıysa enerjinizi bu yüksek öncelikli üç konuya yoğunlaştırmak en akıllıca strateji olacak. Kimyada ise ilginç bir durum var. Maddenin halleri ve periyodik tablo gibi konular her zaman karşımıza çıkıyor, bunlar kesin. Ancak asit, baz ve tuz konusu son yıllarda sorulmasa da geçmişte düzenli olarak çıktığı için bir sürpriz yapma potansiyeli taşıyor. O yüzden temel bilgilere hakim olmakta fayda var. Biyolojideki altı sorunun dağılımı ise şaşırtıcı derecede istikrarlı. Sınav her sene bu beş temel konu etrafında dönüyor. Hücre, sınıflandırma, kalıtım, bölünme ve ekosistem. Bu durum biyolojiyi T Y T'nin en öngörülebilir derslerinden biri yapıyor. Bu kontrol listesini tamamladığınızda netlerinizin çok büyük bir kısmını garantilemiş olursunuz. Şimdi de sosyal bilimlere geçiyoruz. Burada da soru sayıları az gibi görünebilir ama kalıplar oldukça güçlü ve öngörülebilir. Akıllı bir çalışmayla bu bölümden tam puan almak kesinlikle mümkün.
Tarih sorularının rastgele olmadığını bu zaman çizelgesi mükemmel bir şekilde gösteriyor. Her yıl ilk ve orta çağlarda Türk dünyası konusunda bir soru garanti. Osmanlı'nın son dönemi ve milli mücadelede en sık yoklanan diğer kritik dönemler.
Coğrafyada ise durum daha da netleşiyor. İşte coğrafyanın iki demirbaşı, iklim bilgisi ve iç ve dış kuvvetler. Veriler bu iki konunun son on yılda istisnasız her sınavda sorulduğunu gösteriyor. Bu ne demek? Bu konuları bilmek, coğrafya testine adeta iki net cepte başlamak demektir. Doğal afetler de hemen arkalarından geliyor.
Ve son olarak felsefe ve din kültürü. Bu iki ders birleştiğinde size tam on soru sunuyor. Ve bu sorular karmaşık hesaplamalar değil, temel kavram bilgisine dayanıyor. Yani stratejik olarak kolayca kazanılabilecek netler barındırıyorlar.
Felsefede ahlak ve bilgi felsefesi neredeyse her yıl soru getirirken, din kültüründe de bilgi ve inanç gibi temel kavramlar düzenli olarak test ediliyor. Bu derslere ayıracağınız kısa bir zaman puanınıza doğrudan ve çok önemli bir katkı sağlayabilir. Evet, tüm bu veriye dayalı tavsiyeleri bir araya getirdik. Şimdi sıra geldi bütün bunları uygulanabilir, net bir plana dönüştürmeye. İşte T Y T şifresini kırmak için sizin yol haritanız.
İşte tüm bu analizleri özetleyen beş adımlık eylem planınız. Birincisi, her dersteki demirbaş konulara, yani sınavın değişmez temellerine öncelik verin. İkincisi, her gün ama her gün paragraf ve problem çözerek ritminizi koruyun. Üçüncüsü, fen ve sosyalde garanti konuları nokta atışı yapın. Dördüncü olarak, geometri formülleri ve tarih dönemleri için özetler çıkarın ve son olarak felsefe ve din kavramlarını haftalık tekrarlarla taze tutun. Bu plan zamanınızı en verimli şekilde kullanmanızı sağlayacak.
Unutmamanız gereken en önemli nokta bu. Sınavın bir çekirdeği var ve bu çekirdek değişmiyor. Bu analiz size tam olarak o çekirdeği gösterdi. Artık rastgele değil, bilinçli ve stratejik bir şekilde çalışacaksınız.
Size haritayı verdik. Artık kontrol tamamen sizde. Bu bilgiyi kullanarak hedeflerinize ulaşmak sizin elinizde. Şimdi harekete geçme zamanı.
Unutmayın, bu analiz Milli Eğitim Bakanlığı ve Script gibi güvenilir kaynaklardan derlenen on yıllık sınav istatistiklerine dayanmaktadır. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim.